Evet, bayram şekerimi açıyorum. Aa, ne güzel bir şeker. Tam sökmelik. Hadi bunu sökelim o zaman. Bakalım içinde ne var. Arkadaşlar merhaba. Herkese hayırlı bayramlar. Bugün Ramazan bayramının birinci günü. Bir bayramı biraz sağlığın gölgesinde, hastalığın gölgesinde, salgının gölgesinde geçiriyoruz. Aynı zamanda yine Mescid-i Aksa'da olanları görüyorsunuz. Onların burukluğu içerisinde geçiriyoruz. İnşallah ikisinden de tez zamanda kurtuluruz. Sağlıklı bir şekilde hayatımıza geri döneriz. Problemleri aşarız. Şimdi arkadaşlar bugün kısa bir parça var elimde. Küçük bir parça. Yanmıştı bu. Ne zamandır sökmeyi düşünüyordum. Bu bir voltmetre arkadaşlar. Ben bunu akülere bağlıyordum. 100 volta kadar gösteriyor. DC 0 100 şey arasında, 0-100 volt arasında volt değerini gösteriyor. 3 tane kablosu oluyordu. Artı eksi bunun bir beslemesi var. 0-30 arası buna besleme olarak girebiliyorsunuz. Besleme kaynağı olarak. Bir tane de sinyal ucu var. Diğer şeyden, kaynaktan, ölçmeyi istediğiniz kaynaktan ölçümü alıyorsunuz. Burada zaten bu bilgiler var. 0-100 burada. Beslemesi de 0-30 burada. Şimdi arkadaşlar buna işte 3 haneli display var. Şuradan da görüyoruz ki çoğunluğu zaten bunun display şeklinde. Şuradaki devre var sadece. Bu devrede de şurada bir şey yazıyor. MD 7133, 7133 30 volta kadar girişi olan, çıkışı 3.3 volt olan bir gerilim regülatörü 7805 gibi düşünün. Buna da 30 volta kadar girişi var. Çıkışında da 3.3 volt veriyor. Sondaki 3 rakamı, hani 7133'ün 3'ü değiştikçe verdiği çıkış gerilimi de değişiyor. Farklı modelleri var. Onun dışında burada 50K'lık bir potansiyometre var. Daha doğrusu tripod var. Burada diğer devre elemanlarını görüyorsunuz. İşte 40K'lık falan. Dirençler var. 13K'lık, 340K'lık, 40K'lık. Bunlar gerilim bölücü olabilir. Şurada bir entegremiz var. Entegre olduğunu düşünüyorum. Mikro denetleyici olduğunu çok fazla düşünmüyorum. Olabilir de tabii. Çünkü display var. Display sürücü de olabilir. Şimdi onun üstünde hiçbir yazı yok, görüyorsunuz. Karartma yapmışlar. Onun için göremiyoruz. Şimdi bunun içini parçalayıp arka tarafında başka şeyler var mı? Şu displaylerin altında başka bir devre var mı? Ona bakacağız.
Şurada tırnaklar var. İlk önce şu tırnakları zorlayacağım. Bir tornavida alayım şuradan. Şurada bir tırnak yeri var. Bir öncelikle buradan almaya çalışayım. Heh, geldi. Kolayca da geldi. Şöyle kutuyu piyasada bulabilir miyiz acaba arkadaşlar? Videoyu izleyenler varsa böyle kutular güzel olur. Hazırını bulursak yaptığımız devrelerde falan. Hiç denk gelmedim ben ama varsa kullanırız. Bilgisi olan bizimle paylaşır inşallah. Gördüğünüz üzere 7 segment display var. 3 haneli. 7 segment display ne deniliyor? 7 tane ledden oluşan segment parça demek. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane parçadan oluştuğu için 7 parçalı display. Aslında 7 tane led kullanarak da siz bunu ne yapabilirsiniz? Oluşturabilirsiniz. Bütün ledlerin artısını birleştirip eksilerini farklı birer uç çıkardığınızda ne oluyor? 7 tane eksi, bir tane artı, 8 tane uç çıkması gerekiyor minimum bundan. Bu eksileri birleştirdiğinizde ortak katot, artıları birleştirdiğinizde de ortak anot display diye geçiyor. Yani iki türlü şeyimiz var arkadaşlar. Burada da bir tane noktamız var. Nokta içinde ayrı bir çıkış yapılıyor. Bazı modellerde bu noktada olmuyor. Olması zorunlu değil. Yani 7 segmentli display'i siz ne yapabilirsiniz? Elinizdeki ledlerle kendiniz de yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi altına baktığım zaman şu arada şey göremiyorum. Bir devre elemanı göremiyorum. Olan her şey burada. Bu 0 ile 100 volt arasındaki gerilimi nasıl ölçüyor? Şu gerilim regülatörü dedik. Girişinde 30 volt var ama çıkışında 3.3 volt var. Şu entegrenin muhtemelen besleme gerilimi. Onun dışında şuradan devreyi takip edersek bakalım bir şey çıkarabilecek miyim? Artı eksi besleme olsa, şu da sinyal olsa, o nereden geliyor? Çok da bir şey çözemedim ama biraz bir inceleyeyim bakayım. Bunlarla ilgili tecrübeli olan varsa yorum kısmına yazabilir. Bildiklerini bizimle paylaşabilir. 7 segmentli display'i ben size şöyle göstereyim. En azından display sağlam mı bakalım. Ne dedik arkadaşlar? Mantık yürütüyoruz. Sağlamlık nasıl kontrol edilebilir bunda? LED'lerden oluşuyorsa ölçü aletindeki nereye iletkenlik kısmına alıyoruz. Çünkü orada hali hazırda bir 5 voltumuz var. Şurada da displaylerin şeyleri var. Bağlantı bacakları var. Bakın. Bunlardan birine öncelikle şurada bir tane kalın var. Ondan şansımı deneyeceğim. Artıyı değdiriyorum. Şöyle değdirelim.
Olmadı. Bir de eksiği değdirelim. Bakın şimdi. Görüyorsunuz değil mi? Parçalar yanıyor. Eksi ortak olduğuna göre demek ki bu neymiş arkadaşlar? Ortak katotlu bir display. Şimdi bakın noktalar yanıyor. Bu şekilde bence burada bir gerilim düşümü var. Ona göre de bu bir oran orantı kuruyor ve dolayısıyla çıkıştaki şeyleri sürüyor. Bu display sürücü bir entegre. Şimdilik benim bu cihaz hakkında anlatacaklarım bu kadar. İçini de görmüş olduk. Dediğim gibi alt tarafında bir şey yok. Devre yok. Dolayısıyla alt tarafını da açmaya gerek yok. Ama belki de şu lehimleri söker, display yerinden alırım arkadaşlar. Şimdi 7, 8 parça, 8 kere 3, 24 tane parça var. 24 parça için bu kadar az bir pin olmaz. Dolayısıyla burada mutlaka farklı bir şeyler daha olması gerekiyor. Şu lehimleri bir söküp display'i almaya çalışalım bakalım. Enerji verdiğimde böyle bir dengesizlikler mevcut. Regülatörün çok ısındığını gözlemliyorum. Şimdi regülatör çıkışı 5 volt 3.3 volt vermesi gerekiyordu. Bakalım 3.3 voltu verecek mi? Bir onu ölçelim. Çok fazla vaktim olmadığı için tamir yine bir vakit ayıramayacağım. Aslında çok da bir fazla malzeme yok ama burada şunu paylaşmak isterim. Arduino ile bir besleme sağladım buraya. Arduino'nun burada 5 volt ve 3.3 voltluk çıkışları var. İlk etapta 3.3 voltluk çıkışla ledleri yakabiliyordum. Burada en azından bu sistemde ledlerin çalışmış olduğunu gördüm. Burada işte şurada gerilim regülatörü vardı 3.3 volt çıkışlık. Bunun çıkışına direkt bir kablo çekip Arduino'ya bağladım. Oradan beslemesini verdim. Bu ısınıyordu. Muhtemelen bu parça bozuk. Bunu değiştirecektik. Ama onu devre dışı bırakmama rağmen yine de tam istediğim gibi çalışmadı. Muhtemelen şuradaki transistör falan da bozuldu ya da şu entegre de bozuldu. Entegrenin zaten ne olduğunu bilmiyoruz. Aslında araştırsak bulabiliriz de belki. Ama özel bir entegre de olabilir. Bu ürüne özel. Niye diyeceksiniz? Hani sistemde başka bir şey yok. Gerilim ölçmek için bir sensör mensör yok. Sadece ben dediğim gibi şuradaki dirençlerden şüpheleniyorum. Birbirine seri gibi duruyor. Gerilim bölücü olarak çalışıyor olabilir. Bu entegre de öyle bir şey tasarlanmıştır ki gerilim bölücü mesela büyük dirençte büyük gerilim olur. Küçük dirençte küçük gerilim olur ya. Bunun üstündeki değeri ne yapıyordur? İçeride çarpıyordur o kadar. Mesela 340K diyor. 40K daha ne yapıyor? 380K yapıyor. 380K'yı da Ne diyelim, 100 volt ölçüyordu ya, o 100 volta böldüğünüz zaman 0.38 volta denk geliyor. 40 ile çarptığınız zaman falan işte hani onun bir hesabı var, seri bağlı dirençteki gerilime göre. İçeride bunun gerilim düşümü yaptığı kadar içeride bunu çarpan, yükselten bir değer vardır. Ona göre de bu hem şeyi gönderiyordur. Kodlamasını yapıp bu 3 digit 7 segment display'e gönderiyordur. Bu normalde 8 tane pin olması gerekiyor her bir şey için, digit için. 24 tane uç yapar ama baktığınız zaman burada 2, 4, 6, 6 da karşı tarafta 12 tane şeyimiz var, pinimiz var. Benim şimdilik hani bu küçük şey hakkında anlatacaklarım bu kadar. Umarım bu mantıksal bilgiler bir işinize yarar. Bu parçadan bu göstergeyi söküp Arduino ile şu kodları gönderip arkadaşlar ne yapabilirsiniz? Bunları deneyebilirsiniz. Arduino'dan mesela bu pinlere siz bu bilgileri gönderirsiniz. Biliyorsunuz Arduino'nun dijital çıkışları var şurada. Buradan 1 1 1 hepsini gönderirsiniz. Bakarsınız burada kaç yazıyor. 1 0 0 gönderirsiniz. Sırayla gönderirsiniz. Belki şeyini çözersiniz bunun. Kodunu çözersiniz. O kodu siz gönderirsiniz. Burada şu entegrenin yaptığı işi siz Arduino ile buraya ne yaptırabilirsiniz? Yaptırabilirsiniz. Uğraşmak gerekiyor. Mutlaka uğraşanlar da vardır ama benim şu an ona bir vaktim olmadığı için şimdilik sadece size bu fikri verip sizi ateşlemeye çalışıyorum. Bayramınız tekrardan kutlu olsun. Daha güzel nice bayramlarda buluşmak dileğiyle, başka yayınlarda da buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.